Yapay zekanın yeryüzünde çok olumlu etkileri olacak. Tıp alanında, bilimsel alanlarda. Onlar muazzam faydası olacak bize. İklim krizi olsun, popülasyon problemleri olsun, istatistiki veriler olsun. Bunlar açısından, tıp açısından çok büyük, çok iyi kullanım alanları var. Ekonomi, o da dahil. Bizim sektörümüz sinema ve görsel sanatlar sektörü için bence iyi bir araç. Bir kere araç olduğunu unutmamak lazım. Biz daha önce tiyatro sahnesinde oynayabiliyorduk. Sonra kamera diye bir icat geldi. O bir araç. Kamera gelince tiyatro ölecek. Yani film olunca tiyatro ölecek zannediyorduk. Ölmedi. Televizyon geldi. Televizyon olunca sinema ölecek dedi. Ölmedi. Tam tersine büyüdü. Dijital kanallar gelince insanlar film seyretmeyecek diyorduk. Hayır, dünyada, bizim ülkemizde durum biraz daha karışık ama dünyada tekrar sinema salonlarının sayısı, seyircinin sayısı artıyor. Yapay zeka da bu araçlardan biri.